Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda Dogecoin botu hakkında biraz bilgi vereceğim. İlk start deyip giriş yaptığınızda bu şekilde size farklı resimler gösterecek ve en altta zaten belki sizde ilk sıradaki, belki ikinci sıradaki, bana burada dördüncü sıradaki emojiyi sordu. Buradaki emojiler de hepsi sizde farklı görünebilir. Bende şu an göründüğü gibi olmayabilir. Doğru yazdıktan sonra bu şekilde 3 tane grup linki verecek. Bu Telegram gruplarına katıldıktan sonra Coinbase'e üye olduğunuz e-mail adresinizi göndermeniz gerekiyor. Ve onay işlemi birkaç saniye içinde gerçekleşiyor zaten. Görüldüğü gibi 20.39'da göndermişim. Aynı dakika içinde onaylama işlemi olduktan sonra tekrar bir güvenlik işlemi soruyor. Doğru cevabı verdikten sonra da aşağıdaki şekilde size bilgilendirme mesajı veriyor. Size burada kendinize ait bir referans kodu verecek. Bu linki dağıtarak her referans için 0.5 Doge kazanabilirsiniz ve her saat bu bota girerek de sağdaki aşağıdaki claim butonuna basarak her saat 0.005 Doge. Bu herhangi bir kazancın miktarı yüksek değil fakat sonuçta referans bularak daha fazla kazanılabilir. Benim hesabımda şu an 1.5 Doge olmuş. Minimum çekim ise 0.5 Doge olduğunda Coinbase hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Ben hemen bunu deneyeceğim. Yine aynı buradan claim butonun üstünden withdraw butonuna basarak işlemimizi gerçekleştiriyoruz. 1.5 Doge gönderildi diye yazıyor. Şu an bana e-mail olarak gelmesi lazım. Evet, saat 17.55'te hesabıma geldiği görünüyor. 1.5 Doge gelmiş. Hemen hesabıma gidip sayfayı yenileyim. Ana sayfadan tekrar cüzdan bölümüne giriş yapacağım. Alttan buradan varlıklara giriş yapıyorum. Gelen sayfadan da Doge'yi bulup zaten hesabımda 1.5 Doge varmış. Doge'ye giriş yapıyorum. Buradan da üst taraftan cüzdan bölümüne giriş yapıyorum ki ne zaman ne kadar geldiğini görebiliriz. Sayfayı aşağı indirdiğimizde zaten en üstteki en son gelen 1.5 Doge gelmiş. Bunlar nereden gelmiş bilmiyorum. Gelmeseymiş daha iyiymiş. <laughs> 1.5 Doge'ye tıkladığımda evet, görüldüğü üzere 8. ayın 20'sinde 17.53'te 1.5 Doge hesabıma gelmiş. Coinbase hesabıma bu şekilde. Yani anlayacağınız her saat girip Doge kasmaktansa ne kadar çok referans bulursanız o kadar çok Dogecoin kazanırsınız.
Şimdilik bu kadar. Bot gerçekten ödeme yapıyor. Daha önceden de bu şekilde botlar vardı fakat fazla uzun sürmüyordu. Birkaç hafta ödeme yapıyordu. Yani hazır şu an botu yeni bulmuşken bulabildiğiniz kadar referans bulun. Ne kadar çok referans o kadar çok kazanç. Şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar.